Tam videoya başlayacaktım. Öyle bir acıktığımı hissettim ki hemen çikolatamı aldım. Şimdi bunu yiyeceğim ve sonra videoya geri döneceğim. Kan şekerimi dengelediği için bende öyle bir problem var ve böyle çok acıktığımda o an bir şey yemezsem, özellikle sağlıklı bir şeyler yemezsem el ayak titremesine kadar gidiyor artık. O yüzden aslında öğün atlamamam gerekiyor. Bugün çok yoğun bir gündü. Tam videoya başlayacaktım. Aynı şeyi hissettim. Abura cubura dadanmaktansa hemen on gram protein içeren çikolatamı yiyeceğim ve sizlerle olacağım. Geliyorum. Güzel ya. Evet, çikolatamı yedim, kendime geldim ve sizlerle birlikteyim. Herkese merhabalar, ben Sena. E, dört yıldır bu ürünlerle besleniyorum. dört yıl önce bu daha demin yaşadığım probleme neredeyse her gün her an yaşarken şu an çok şükür arada bir öğün atladığım zamanlarda sadece yaşıyorum. Yani elim ayağım titriyordu. O kadar zor durumda kalıyordum ki size anlatamam. Ya cipsiye saldırıyordum ya abura cubura ve böyle toparlanmam zaman alıyordu. Ama inanın şu an üç dört dakikada yedim. Kendime geldim ve gerçekten böyle bir vücudumun normale döndüğünü hissedebiliyorum. Evet, o kan şekeri kötü bir problem. Umarım e, tamamen aşarım ürünlerim sayesinde. Evet, bugün bahsedeceğim konu aslında bu değildi. Bugün e, danışanlarımdan birisiyle konuşurken e, annemin sürecinden bahsettim ve bahsederken dedim ki neden bunu herkese anlatmıyorum. O yüzden bugün sizlerleyim. Şimdi size e, annemin Herbalife sürecinden bahsedeceğim. E, dört yıl önce öğretmenken e, bu ürünlerle karşılaştım. Annem e, kilo problemleriyle uğraşıyordu. Kortizon ilaçları ve kendi hastalığından dolayı devamlı kilo alıyordu. İşte bir kere ayağı kırıldı. Ayağı kırılınca maalesef hareketsiz kaldığı için üst üste daha da çok kilo almaya başladı. Aslında gıda bölümü mezunu olduğu için nasıl beslenmesi gerektiğini çok iyi bilen bir insandır. Ama maalesef ki hastalığı buna müsaade etmiyordu. Defalarca diyetisyene gittik. Yani zaten sürecimi size anlatamam, yıllar sürdü. Hani böyle oturursunuz bir ortamda der ya birisi işte şunu uygula iyi gelir, bunu uygula iyi gelir. Herkesin dediği her şeyi hemen hemen uygulamak zorunda kaldık. Artık e, maalesef ki tedavisi de cevapsız kalınca ve kiloları da üst üste binince birisi anneme Herbalife tavsiye etmişti. Ben çok ön yargılıydım. Annem Herbalife ürününün de, ürünlerini denemeye karar verdi. Ee, ben aslında vazgeçirmek için onunla bir beslenme kulübüne gittim. <laughs> Ama dört yıldır mutfağımda oldu. Nasıl bu dönüşüme e, sebep oldu bu ürünler size anlatacağım şimdi. Açık söyleyeyim size, annem ilk iki üç sene boyunca böyle bir on kilo veriyor, sonra ödem topluyor, geri alıyor, veriyor, alıyor. Bu şekilde bir süreç. Kilosunda hemen hemen hiç oynama yok ama kendisini o kadar iyi ve o kadar rahatlamış hissediyor ki tamamen sağlık için ürünler mutfağımızda, bir gıda olarak mutfağımızda. E, ama ne oldu biliyor musunuz? Son bir senedir annem artık metabolizmasını çözdüğü için, belki de ürünler vücudundaki birkaç eksikliği yerine getirdiği için ve ürünlerin nasıl kullanacağını çözdüğü için kendisine uygun bir şekilde Son bir senede biz yaklaşık on beş on altı kilo verdik. Belki bu birçoğunuza yavaş gelebilir. Belki bu birçoğunuza çok az gelebilir. Ama bizim için mucizevi bir sonuç. Görenler sanki yirmi otuz kilo vermiş gibi görüyorlar. Çünkü bedensel incelemesi öyle oldu. Neden? Çünkü annemin vücudunda çoğunlukla ödem topluyordu. Ve biz onunla zaten mücadele edemiyorduk. Ya gerçekten o kadar sevindik ki mesela senelerde bu kadar kilo verememişken annem şey diyordu ya kızım tamam tartıdaki rakam değişmiyor ama o kadar rahatım ki daha iyi yere eğilebiliyorum, daha rahat hareket edebiliyorum, enerjim yerine geldi, eskisinden çok daha iyi hissediyorum. Ya bu bizim için bile mucizevi bir sonuçtu. Ve şimdi kilo vermeye başlayınca e, tekrardan tabii ki istediğimiz sonuca ulaşmış olduk. Bir on on beş kilomuz daha var, sonra ideal kilosunda olacak. Bunu niye anlattım? Açık söyleyeyim, Herbalife'de her zaman çok güzel programlardan bahsederiz. Çünkü ben bile iki ayda sekiz kilo verdim. Benim teyzem dört buçuk ayda yirmi beş kilo verdi. Bu dört sene içerisinde yüzlerce sonuç aldırdık ben ve ekibimle birlikte. E bu kadar güzel sonuçlar varken bu kadar zor sonuçlar da var. Bunlardan da bahsetmek istedim size. Çünkü gerçekten bazen her şey böyle bir sihirli dokunuşmuş gibi, mucizeymiş gibi geliyor ve ütopik olabiliyor. Ya bu kadar olacak mı? Ben de bu kadar verebilecek miyim? İnsanlar kırk elli kilo veriyor ama e, nasıl oluyor? Evet, bakın böyle olabiliyor. dört senede sadece bir on beş kilo sonuç almış da olabiliyorsunuz. Ama sonuç olarak e, sağlığınıza kavuşmuş oluyorsunuz. Ve şu an gerçekten annem de biz de çok iyi hissediyoruz. E, bu sonucu da sizinle paylaşmak istedim. Sakın vazgeçmeyin, yılmayın, yıkılmayın. dört sene sonucunda bile olsa hayalinize, e, ideal bedeninize kavuşacak olsanız bile bu çok güzel bir şey. Çünkü siz ne kadar yaşayacağınızı bilmiyorsunuz ve bedenimiz bizim ömür boyu yaşayacağımız yer. Burası bizim vücudumuz, evimiz. Ömür boyu yaşayacağımız tek ev. O yüzden onun için ne kadar mücadele verirsek gerçekten o kadar az. O yüzden neden mücadele ediyorsunuz? Neye emek veriyorsunuz? İyi dikkat edin. Zaman gözünüze hiç büyümesin. Eğer yavaş kilo veren biriyseniz, eğer gerçekten olmayacağına inandırılmışsanız, imkansız deniliyorsanız bana yazmaktan çekinmeyin. Bu ürünler ile, benim programım ile her şey mümkün. Önemli olan ne kadar zaman alacağı değil, önemli olan varacağınız o sonuç. Süreç bir şekilde geçer çünkü. Kendinize çok iyi bakın. Sağlıcakla kalın. Herbalife'la kalın. Görüşmek üzere.